Arkadaşlar, Nurci, hani YouTube'daki <laughs> Nurcan var ya, <clears throat> çok kişiniz biliyordur. Onu buldum. Gerçekten arkadaşlar. Bakın, gerçekten o nerede? Lan. Ama şaka gibi çünkü arkadaşlar hem orada bende arkadaşlık isteği var. Bakın. Durun. Bakın. Delireceğim şu an. Çok iyi lan. Ya bakmam lazım nerede? Hayır, buldum o konu. Başlangıçta olabilir ama ağlayacağım. Hayır, ağlay ağlamak üzereyim. Ne diyor bu? Bir şey diyor. Dur. Ben de Nurcan'ı arıyorum yazdım. Olur ama. Ay, ama heyecandan deliriyorum şu an. İspatlayabilirim çünkü bayağı takip. Ay <laughs> domuz sesi çıkardım. Da da bi da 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 bi da da bi da da. Şu an Nurcan'ı bulabilirsem şu an çıldıracağım. Çıldır. Bismillah. Abi mezarlığın dibinde ne yapıyorsun? Ci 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 ci. Neyse. Ana adaşım. Adaşımı buldum arkadaşlar. İkra yetmiş üç yüz on. Ay gözüm de görmeyi verdi ya. Nurcan abla ne, ne boka saklandın yani, bulamıyoruz seni.
Şuraya gitmiş olabilir. Çünkü bütün takipçileri, yani takipçileri de var galiba. Çünkü Nurcan'ı arıyor. Abla seni çok özledim. Abla foto çekinek mi? Yani içlerinde ben de varım. Yani ne, ne bileyim. Yok. Ölüme saklanmış ab Üf, Nurcan abla. Tatta vi tatta vi tatta vi tatta vi tatta vi tatta. Oh my god, sihip. Yani of, birbirlerini yıkıyorsunuz ayol. Şunlar galiba sevgililer. Bu ne alaka? Dur adaşım. Adaşım. Adaşım, adaşım, adaşım. Adaşım. Adaşım, adaşım, adaşım. Adaşım, adaşım, adaşım. Benim ismim Derkara. <laughs> Neyse. Üf, Nurcan abla ya. Üf, ne güzel takipçilerim var. Hemen bırakıyorsun ya. Nereye gitti Allah bilir ya. Saklanmış da olabilir aslında takipçilerim veya birinin evine. Olabilir bakın arkadaşlar. Deltamı silmeseydim yemin ederim ki. To, to neydi? To, üf. To Nurcan yazardım. Dibine gelirdim. Bari evlere bakayım. Ne güzel anı kaçırdım yahu. Yahu. Aktif mi? Aktif. Hey çıkmış yahu. Hevesim yarıda kaldı arkadaşlar. Yani başarısız. Ama diğer videomda arkadaşlar Nurcan'ın şeyini paylaşırım. Adını. Bulursunuz oradan. Takipçileri biliyordur hatta YouTube kanalından ama bilmeyenler için ben hemen atarım. Diğer videoma geçin. Ama bir şey demem lazım size. Çok önemli. O da bakın bu. Kanala abone ol. Tamam mı güzellik? O yüzden şimdiden diyorum ki size. Bye. Bye bye.